Orta Anadolu patates, patates üreticisiydi. Ama siz son on insanları şehirleşme adı altında rant ekonomilerine adeta nemalandırma şeklinde insanları şehre göç eder, göçe zorlar.
Di.
Yani bu zorlama derken tabii silah zoruyla zorlamadan bahsetmiyoruz. Ekonomik bir takım motivasyonlardan bahsediyoruz. Yani bakın e, Serdar Bey, Türkiye'de şu anda müteahhit sayısı rekor rakamlara doğru gidiyor. Endüstri e, işi yapan, üretim işi yapan iş adamları bile bu işi bırakmış inşaata yönelmişse, sizin Anadolu'dan, tarımın merkezinden şehre göçen insanlarınız asgari ücretle gidip bu inşaatlarda amelelik yapmak zorunda kalacaklar demektir. Yani bu sizin hem tarım üretiminizi baltalamanız demektir, hem de uzun vadede talebi getirecek olan, e, gerçekten reel alım gücü olan insanları orta direğe ortadan kaldırmanız anlamına gelir. Yani bu toplumun çok büyük bir kesiminin aslında devlet yardımlarına muhtaç, fakir bir şekilde yaşatılması anlamına gelir uzun vadede.
Evet.
Tarımla alakalı e, fiyatları e, işte e, bilmiyorum, ben hükümetin bir takım planları, Merkez Bankası'nın bir takım raporlarına bakıyorum. İşte iklim şartlarına falan bağlamak gibi e, kolaycılığa kaçıldığı e, kanaatindeyim. Yani bunların iklim şartlarıyla tabii ki bir alakası var ama iklim şartları işte Mayıs-Haziran ayında havalar ısındığında, mevsimlik sebze hale pazara indiğinde düzelir.
Evet.
Ama düzelmiyor Türkiye'de. Yani bu realiteyle Türkiye yeni tanışıyor maalesef.
Evet.
Bir şey daha ilave etmek istiyorum sorduğunuz soruyla ilgili.
Evet. Tabii buyurun.
Bugüne kadar Bugüne kadar dolar, dolar yükseldiği için artıyordu Türkiye'de. Ve Avrupa Birliği'ndeki zayıflık yüzünden e, biliyorsunuz Euro'da bir takım baskılanma olmuştu. Şimdi çok ilginç bir şekilde Euro toparlanmaya başladı. Fakat <clears throat> parite yüzünden doların da düşmediğini görüyoruz. Yani o bahsettiğiniz uzmanların aslında iki yetmişin çok düşük olduğunu söylemeleri, ben de katılıyorum. Doğru. Fakat seçim öncesi hiçbir siyasi iktidarın piyasaları böyle çok ciddi bir dolar şoku, devalüasyon şokuyla sarsamayacaklarını düşündüğüm için özellikle son geçen hafta biliyorsunuz bir yeni bir düzenlemeyle e, yurt dışından para getirme, ibra etmeden para getirmenin e, artık önü açılmış oldu. E, şimdi biliyorsunuz Suudi Arabistan'la yapılan bir takım anlaşmalardan bahsediliyor. E, Suriye'deki muhaliflere silah. Biliyorsunuz silah bir ülkenin e, sınırlarından e, bazen para olarak geçer. Yani bunlar çok tehlikeli şeyler.
Evet.
Türkiye'nin bu cümlelerde isminin anılıyor olması bile tahvil piyasalarında çok ciddi sıkıntılara sebep oluyor. E bunu,
Yani siz e, yani siz şunu söylüyorsunuz, seçimlere kadar bu iki yetmiş iki seksende tutarlar ama ondan sonra istenen e, o de, dolar T L'de istenen rakamları görebiliriz diyorsunuz.
yani seçimlerin sonucu ne olursa olsun özellikle Eylül ayında hani okula dönüş, biliyorsunuz bizim bir takım mevsimsel baskılarımız vardır piyasalarda. Özellikle Eylül-Ekim ayında çok ciddi enflasyon ve kur etkisi göreceğimizi e, söylemek kehanet olmaz.
Evet.
Yani olmayacağını iddia etmek asıl e, ilginç bir şey olur.
Evet.
Çünkü gökten dolar yağmayacak bu ülkeye. Yani bir şekilde yatırımcı da gelmiyor.
Evet.
Hatta bizim kendi yatırımcımız, kendi üreticilerimiz yurt dışına kaçarlarken e, çok da böyle çok fazla pembe tablo çizmek mümkün değil maalesef.